Bir video daha yapıyoruz. Vay canına. Ben hayvana zarar vermişim. Ne yapıyor o hayvanlar buraya? Evimizin önüne sıçıyor. Pencerelerimizin önüne sıçıyor. Kanal noktalarına sıçıyor. Şurada uçuşan zerre sineklerden yayıyor. Ben ne yapıyorum? Kovuyorum onları. Ve diğer hayvancı, stalkingciler, şeytanlar, onların şeytanlıklarını çekip stalkinglerini yayınlıyor. Zora girdiler. Evet, ne yapmışım ben? Hayvana zarar vermişim. Nerede barındıracaklar o parazitli hayvanları? Bodrum'da. Kim bu şikayet eden? Kimin emriyle belli. Akbaba ve diğer Özdemirler. Tahminen böyle hayvanlarla koşturan, stalking yapan birkaç cadıyı kullanıyor. Çünkü söylediği gibi boka elini sürmüyor. Ağzıma verecek, kemiklerimi kıracak. Olduğu narsist gibi başkalarını kullanıyor. Onlar değildir herhalde çünkü daha önce iftirada bulundular. Ben buraya çekim yapmaya geldim diye merdivenin altına gelecek. Tıkırtımı duydu. Böyle parazitli dökülen hayvanlar. Penceremizin önüne durmadan sıçan, bu uçuşan toz sinekleri yayan hayvanlar. Kim şikayette bulunmuş acaba? Kesinlikle böyle stalking'e gelen, burnumu uzatır uzatmaz fırlayan, bu milletin yönettiği cadılar veya erkek cadılar.
Sürekli kanallara sıçan hayvanlar yüzünden izin vermiyoruz diye her taraf toz sinek kaynıyor aniden. Sürekli buraya gelip çıkartıp buraya sıçtıranlar, insanların oturduğu yerlere sıçtıranlar. Evet, toplantımız var. Ben hayvana zarar vermişim, vay canına. Bazen birkaç damla su fışkırtarak kovuyoruz buradan. Çünkü gaza getirmek için yolluyorlar. Sıçtırmak için, sıçma rolü yapmak için, namazımda karşıma dikerek sıçmaları için. Komşulara ne yaptıkları belli. 3 komşu 2 sene içinde pat pat kanserden gitti. Şimdi bunlara saldırıyorlar. Daha demin bokları kaldırdım. Tekrar bok. Tekrar boklar. Sinek üretmek için. Bu şeylere karşıyım diye iftiralar atacaklar. Bir dava daha yaptıracaklar. İftiralarla. Daha yeni kaldırmıştım pislikleri yani. Sinek saçmak için. Anında böyle döşeyebiliyorlar bokları. Noktaya, pencerelerin önüne. Ben buna izin vermiyorum diye iftiralar. Böyle suratıma sokarak leğenle koşturanlar, onu bokla, toprakla doldurup kanserlinin penceresine dayatanlar, böyle arkadan yöneterek bana iftira atacak. Anında sinek döşeyebiliyorlar. Toz sinekler bu hayal görüyor şizofren derecesine.